Kınalı Çorlu arasındaki trafik kazası yaklaşık bir saat boyunca trafiği aksattı. Çorlu bölge trafik ekiplerinin müdahale ettiği kazada yabancı uyruklu tır sürücüsü Türk uyruklu doğalgaz nakil aracına arkadan çarptı. İki aracın karıştığı trafik kazasında tır bu hale gelerek ters döndü. Şu anda yüz on iki ekipleri yaralılara, yaralı şoförlere müdahale ediyor. Gaz taşıyan bir araç, bakın görüyorsunuz, tamamen gaz yüklü bu araç. Özel donanımlı ve gaz yüklü araca Bulgar uyruklu tır arkadan çarptı. Neyse ki bir felaket yaşanmadı. Maddi hasarlı bir kaza meydana geldi ama hem araç arkadan hasar aldı hem de tır kullanılamaz hale geldi. Çarpmanın etkisiyle tır ters döndü ve araç yaklaşık yüz metrelik bir fren izi var burada. Gördüğünüz gibi çarpışmanın etkisiyle çarptıktan, arkadan çarptıktan sonra Bulgar plakalı araç arkadan çarptıktan sonra yüz metre ötede durabildi diğer araç ve tır ters döndü. İki hafif yaralı var. yüz on iki müdahale ediyor. Onun dışında ciddi bir maddi hasar var. E, trafik polisleri yolu tek taraflı kontrollü olarak trafiğe açtılar. Şu anda trafik akıyor. Yaklaşık kırk dakika tıkanan trafik on kilometrelik bir kuyruğa neden oldu. Veliköy Organize Sanayi Bölgesi'ne doğalgaz taşıyan nakil aracında iki yüz kırk bar doğalgaz yüklü şu anda. Çarpışmanın etkisiyle yüz metre sürüklenen doğalgaz aracı şoförün dikkatli oluşu ve eğitimli oluşu sayesinde gaz akışı vanalar kapatıldı ve kontrollü olarak kazadan yüz metre ötede durdu. Adeta bir facianın eşiğinden dönüldü. Çünkü iki yüz kırk bar yüklü bir aracın ateş alması sonucu oluşacak facia da can kaybı olabilirdi. Neyse ki maddi hasar var. Bu kazada iki şoför hafif yaralı. Kazada yaralanan Bulgar uyruklu sürücüye yüz on iki ekipleri müdahale etti. Çorlu bölge trafik ekiplerinin müdahale ettiği kazada yol tek şeritli olarak trafiğe açıldı.
Vasıtasıyla ve EBA televizyonları vasıtasıyla giderilecek.
otuz bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde okulları uzaktan eğitimle açıyoruz ve öğretim yılımıza bu şekilde başlamış oluyoruz. yirmi bir Eylül'de Bilim Kurulu tarafından sınıflarda aşamalı ve seyreltilmiş şekilde yüz yüze eğitiminde başlamasına karar vermiş bulunuyoruz. Dileyen özel okullar tabii ki on yedi Ağustos Pazartesi gününden itibaren uzak